Arkadaşlar merhaba, ben eğitim koçu Ali Rıza Kılıç. Bugün sizlere Y K S sınavı ile alakalı beş tane tavsiyede bulunacağım. Ee, videomuzun konsepti bunun üzerine olacak, içerik buna göre olacak. Ee, bu beş tavsiyeye geçmeden önce videoyu beğenip kanalda abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, hadi tavsiyelere geçelim. Arkadaşlar birinci tavsiyem e, kesinlikle seviyenizi belirlemeniz gerekiyor sürece başlamadan önce. Bu seviye belirlemede de önemli hususlardan bir tanesi arkadaşlar, tavsiyem şudur. Başlangıç ve orta düzey olarak bildiğiniz, tavsiye aldığınız e, ya da daha önce belirlenmiş bir yayın evinin denemesini çözmeniz arkadaşlar. Hani neden üç diyorum? E, genelde ortalama üç tane deneme sizin seviyenizi ortaya çıkartacaktır. Genel başarı yüzdenizi ortaya çıkartacaktır. Hangi derslerde kaç net yapıyorsunuz? Bunları ortaya çıkartacaktır arkadaşlar. Onun için üç tane denemenin sonucunu analiz edip ve şöyle bir şey var. Yani bu üç tane denemeyi tabii ki peş peşe yapmanız gerekiyor. Gün belirleyeceksiniz. Örnek veriyorum. E, Pazartesi birinci denemeye başlıyorsanız ikinci denemeniz salı günü, üçüncü denemeniz çarşamba günü olacak. Çarşamba günü üçüncü deneme bittikten sonra üç tane denemenizi analiz edeceksiniz arkadaşlar. E, genel bir başarı yüzdesi çıkacak ortaya, çıkartacaksınız. Türkçe'de ne seviyedeyim? Matematik, sayısal dersler, sözel dersler. Bunları en ince ayrıntısına kadar belirlemeniz gerekiyor ki sürece iyi bir şekilde başlayasınız arkadaşlar. Bunun için de dediğim gibi üç tane kaynak çözmeniz bu konuda yeterli geliyor. İkinci tavsiyem de arkadaşlar gerçekçi bir ders programı çıkartmanız gerekiyor. Ders programı neden önemli? Arkadaşlar bir yıllık bir eğitim süreci içerisinde olacaksınız. Bunu iyi bir şekilde yönetmek için ders programı yapmak zorundasınız. Yapmış olduğunuz ders programında uymak durumundasınız. Yani bağlı kalacaksınız. Hani örnek verecek olursak eğer matematikte zorlanıyorsanız, istediğiniz seviyede değilseniz, hatta şöyle örnek vereyim. üç tane deneme çözdünüz. Matematik net ortalamanız beş. Ders programı buna göre oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yani bir de şöyle bir durum var. İnternetten yani ders programı bulup uygulamanız çok sağlıklı bir sonuç vermeyecektir arkadaşlar. Şöyle düşünün. Yani an itibariyle bir yıllık bir eğitim süreci, yani on iki aylık bir eğitim süreci var ki bunu da haftalara böldüğünüzde elli iki hafta yapıyor. Yani matematikte dediğim gibi yani kırk tane soru geliyor geometri bilgisi. Sizin net ortalamanız beş ise beş ile başlıyorsanız eğer arkadaşlar ders programını ona göre düzenliyorsunuz. Matematiğe biraz daha ağırlık veriyorsunuz. E, dijitallerden konu anlatım videolarını ya da konu anlatım kitaplarını alıp ona göre konu, e, ders programını entegre ediyorsunuz. Onun için de gerçekten kastım buydu arkadaşlar. Seviyenizi belirleyip e, bu konuda biraz gerçekçi olmanız gerekiyor. Yani matematik yapamıyorsanız şunu diyeceksiniz, ya matematik yapamıyorum, seviyem düşük, başlangıç düzeyi, sıfırdan düşünüyorum. Ya da ders programlarınız haftalık olsun arkadaşlar. Ben mesela bazılarında görüyorum, ders programı aylık yapıyor.
Birinci günden başlıyor, otuzuncu güne kadar uyguluyor. Peşte deneme çözüyor. Bakıyor ki istediği sonuç değil. Niye? Çünkü arkadaşlar bir ay boyunca aynı programı kullanıyorsunuz. Yani bir kere aralara deneme sıkıştırmanız gerekiyor. O da yapılmıyor. E, birinci günden otuzuncu güne kadar sadece konu çalışılıyor. E, sonuç istediği gibi olmadı mı? Yani bir aylık bir süreç boşa gitmiş oluyor arkadaşlar. Haftalık planlar çıkartın kendinize. Yapacağınız, çalışacağınız saatleri de belirleyin. İki haftada bir de araya bir branş denemesi, eğer zayıf olduğunu düşündüğünüz dersler varsa ya da genel deneme de sıkıştırabilirsiniz araya arkadaşlar. Seviyenizi kontrol altına almak. Yani ilerleme var mı yok mu? Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Haftalık program yapıyorsunuz. Üzerinden iki hafta gibi bir süre geçiyor. Bir baktınız ki yüzde beş bir ilerleme var. yüzde on bir ilerleme var. Yani bu sizin hedefinizle alakalı. Yani şunu diyebilirsiniz. Ben yüzde on ilerleme kat edeceğim diyorsunuz. İkinci haftanın sonunda bu ilerleme varsa programa devam edin arkadaşlar. Eğer yok, olduğunuz yerde sayıyorsanız demek ki bir şeyler yanlış yapmışsınız demektir. Hemen programı ona göre düzenleyebilirsiniz. Yani bu yapmış olduğunuz programda kullanmış olduğunuz e, saatler, tercih ettiğiniz saatler yanlış olabilir. Ders sırası yanlış olabilir. Aslında bu ders çalışma programında ilerleyen videolarda, hatta e, bir sonraki videomda daha kapsamlı bir şekilde size e, göstereceğim arkadaşlar nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle alakalı. Bu sadece benim bahsettiğim tavsiye. Üçüncü tavsiyem kesinlikle kaynak tercihi. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Seviyenizi belirlediniz. Bahsettiğim birinci tavsiyede. İkinci tavsiyemde de ders programı da hazırladınız. Şu anda ikisi çok iyi gidiyor. E şimdi geriye kalıyor konu anlatım ya da soru bankaları ya da işte konu anlatım videoları. Hangisinden verim elde ediyorsanız. Bunları belirlemek çok çok önemli. Arkadaşlar bunda da e, naçizane tavsiye. E, varsa eğitim koçunuzdan kaynak tavsiyesi olabilir. E, dershaneye gidiyorsanız dershane hocalarından kaynak önerisi alın. E, ya da işte okuldaki öğretmenlerle irtibat halindeyseniz onlardan kaynak tavsiyesi alabilirsiniz. E, ben de yani kendim Türkçe öğretmeniyim. Yani şöyle düşünün. Sürece başlamadan önce ya da yıl içerisinde arkadaşlar piyasada çok çok tercih edilen on beş yirmi tane yayın evini inceliyorum. Seviyelerini belirliyorum. Ee, buna göre de işte arkadaşların durumuna göre, seviyesine göre kaynak önerilerinde bulunuyoruz. Yani siz sürece başlıyorsunuz. Ee, bahsettiğim gibi e, Türkçe'de kırk tane soru geliyor dil bilgisi paragraf. kırk tane soruda örnek veriyorum ortalama on beş yirmi arası net çıkartıyorsanız eğer şunu tavsiye ediyoruz. Yani diyoruz daha basit düzeyli kaynaklardan başlayalım.
Ya da işte örnek veriyorum paragraf, e, hani konu çalışmanın dışında okuduğunu anlamayla ilgili bir süreç olduğu için yani diyoruz ki düzenli olarak paragraf çözün. Ne yapıyoruz? İşte dil bilgisi konularında bunlara özen gösterin. İşte her konudan ortalama bir tane soru geliyor. Ee, işte konu anlatım kitaplarını basit düzeyli, yani kazanım odaklı, e, konu kavrama yönelik kaynaklardan gitmeye özen gösterin. Bunu ben Türkçe öğretmeni olduğum için çok rahatlıkla söyleyebiliyorum ama yani emin olun e, matematik öğretmeni de benim söylediğim şeyleri kendi dersiyle alakalı söyleyecektir zaten. E, bu konuda e, bilir kişilerden, alanda uzmanlaşmış kişilerden tavsiye alırsanız sizin için çok daha iyi olur arkadaşlar. Sakın şunu yapmayın. E, bunu dostane şekilde söylüyorum. Arkadaşlardan kaynak tavsiyesi almayın. E, hiçbir şekilde verimli olmuyor. Yani ben on yıllık bir eğitimciyim. E, gördüğüm şu ki arkadaşlarından kaynak tavsiyesi alan kişilerde başarı yüzdesi artmıyor. E, sebebi de şu, çok basit bir şekilde yani arkadaşınıza uygun olan seviye size uygun olmayabilir arkadaşlar. Ki olmuyor zaten. Yani aynı aynı seviyede olsanız bile tutmayabiliyor yani kaynak. Şimdi bir kere sizin gidip ya birebir gerçekten kaynak seçiminde zorluk yaşıyorsanız öğretmeninizden kaynak tavsiyesi almak durumundasınız. Yani hocam ben e, kaynak seçemedim. İşte matematikte yani ortalama denemelerde işte on tane net yapıyorum. Bu arttırmam gerekiyor. İşte şu iki kaynağı çözdüm ama üçüncü kaynağı seçemedim. Ne önerirsiniz dediğinde yani emin olun arkadaşlar öğretmeniniz size bu konuda en iyi kaynağı önerecektir zaten. Çünkü şöyle düşünün, dediğim gibi yani ben nasıl kendi alanımda kendi branşımla ilgili kaynakları belirliyorsam seviye seviye, diğer hocalar da kendi branşla ilgili kaynakları belirliyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de naçizane tavsiye, e, yaz sürecindeyiz. Diğer arkadaşlarınızdan gerçekten hani bunu rakip olarak görün diye söylemiyorum ama e, önde başlamak istiyorsanız kesinlikle paragrafa ağırlık verin. Çünkü bugün de Y K S sınavı, yani T Y T birinci oturum sınavı oldu. Sınav soruları artık tamamen okuduğunu anlamaya yönelik. Arkadaşlar Ö S Y M artık soru kalıplarını bu şekilde hazırlıyor. Problemler soruları, özellikle problem soruları tamamen okuduğunu anlamaya yönelik. Yani anlayamadan soru gerçekten çıkmıyor arkadaşlar. Yani sınav bittikten sonra şunu diyorsunuz. Ya soruyu anlayamadım. Ne demek istiyor? Onun için günde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yaz sürecindeyiz. Yani kendiniz tek başınıza çalışıyorsanız günde on beş ila yirmi beş soru arasında bir soru sayısı belirleyip ortalama olarak. Yani o da iki tane teste denk geliyor arkadaşlar.
E, iki test çözmeniz yeterli. Yani on beş, yirmi, yirmi beş soru, artık iki tane testte kaç tane soru varsa belirleyip düzenli bir şekilde çözmeniz gerekiyor ki e, gerçekten e, süreç sizin için daha verimli şekilde ilerlesin. Arkadaşlar dördüncü tavsiyem şudur. Ders çalışma ortamınızı belirlemeniz gerekiyor kesinlikle. Evde ders çalışacaksanız eğer ders çalışma ortamınız olsun, masanız olsun, sandalyeniz olsun düzenli bir şekilde. E, onun için e, kesinlikle ve kesinlikle uyarıcılardan arınmış şekilde, çok sade bir şekilde bir ders çalışma ortamınız ve masanız olsun arkadaşlar. Işığı çok yeterli olsun mümkün mertebe. Gün ışığı olsun. Buna çok dikkat edin. Ee, tabii dijitallerden konu anlatım videoları izleyecekseniz eğer tablet ve bilgisayarınız illaki olabilir. Kullanacağınız konu anlatım kitapları, soru bankaları e, bunlar olabilir arkadaşlar. Onun dışında da eğer şunu diyorsanız, yani ben evde ders çalışamıyorum, ders çalışma ortamı yok diyorsanız e, size en yakın kütüphaneyi kullanın. Bu da çok önemli ve belirleyici faktörlerden bir tanesi. E, şunu sakın sakın yapmayın arkadaşlar. Kafelerde ders çalışmayın. Yani bunu yapan arkadaşlar var, denk geliyorum. Yani verimli olmuyor. Olmaz da zaten. Yani mantıksız bir kere arkadaşlar. Yani kafede nasıl ders çalışacaksınız? Gürültü var, müzik var, ses var. Sürekli gelen giden var. Yani dikkatinizi dağıtacak o kadar çok uyarıcı var ki. Yani oturup sizin ders çalışmanız yani imkansız. Yani kafe şöyle olabilir arkadaşlar. Bir proje ödeviniz vardır. Kulaklığı takıyorsunuzdur, bilgisayar kullanacaksınızdır. Ya da kitaptan herhangi bir şey yazıp çizeceksinizdir. Bunun için bir şey diyemem tabii ki de. Kafeleri kullanmak çok verimli olmuyor. Ee, bunda tecrübeyle sabit arkadaşlar. Yani birkaç tane tanıdık e, öğrencim var. Bunu geçen yıl yaptı. Gerçekten verim elde edilemedi yani. Biz bunu defalarca uyarmamıza rağmen. Onun için bu da tavsiyemdir arkadaşlar. Beşinci tavsiyem bu bahsettiğim dört tane te- tavsiyenin biraz dışında bir tavsiye arkadaşlar. O da şu, e, havalar sıcak gerçekten. Yani rehavete kapılabileceğiniz bir durum söz konusu. Buna da çok müsait. E, okul yok. İşte uyku düzeniniz olmayabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani çok düzenli ve sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, beş saat altı saat ders çalışacaksınız arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. üç saat ders çalışıp araya bir yarım saat kırk beş dakika bir egzersiz molası, bir yürüyüş olabilir. Yani oturun şu, şu sporları yapın demiyorum tabii ki. Yani o benim alanım değil. Ama nedir? Bir yürüyüş olabilir arkadaşlar. Bir nefes alma olabilir. Ee, bir dışarıya çıkma olabilir. Yani bir hareket olması gerekiyor. Yani sürekli altı saat boyunca oturup ders çalışma çok gerçekçi değil arkadaşlar. Yani bunu bir hafta yapıyorsunuz, iki hafta yapıyorsunuz ama önümüzde üç ay gibi bir yaz süreci var. Hani Eylül ayını düşünürsek, okulların açıldığı tarihi düşünürsek. Ve onun için böyle aralara e, üç saatte bir, şöyle bir yarım saat kırk beş dakika bir e, yürüyüş, egzersiz, Koyarsanız sizin için çok çok iyi olur arkadaşlar. Yani şu anda bahsedeceğim beş tane tavsiye bu arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda e, bu özellikle ilk bahsettiğim dört tavsiye var ya, bunu çok kapsamlı bir şekilde her birini bir videoda anlatacağım arkadaşlar, detaylı bir şekilde. E, işte seviye belirleme nasıl olur, analizler nasıl yapılır, yani denemenin analizini nasıl yapacaksınız arkadaşlar. Bunu somut bir şekilde göstereceğim ben size videoda. E, kitapçık nasıl kullanılır, soru dağılımları, kazanımları nasıl belirlenir, neye dikkat etmem gerekir. Yani ikincisinde de işte ders programı nasıl hazırlanır, bununla ilgili şablonlar çıkartacağım arkadaşlar. Üçüncü videomda e, bahsettiğim üçüncü tavsiye vardı ya, kaynak. Yani arkadaşlar şöyle kaynak tavsiyelerinde bulunacağım. Özellikle kendi alanımla ilgili. Diğer branşlarla da ilgili kaynak tavsiyelerinde bulunacağım. Hocalarla e, böyle sohbet halindeyiz, istişare halindeyiz, bilgi alışverişi halindeyiz. Yani biz de soruyoruz yani matematik hangi kaynakları önerirsin? E, işte başlangıç düzeyindeki arkadaşlara hangi kaynakları öneriyorsun? Zor seviye hangi kitap, orta seviye hangi kitap? Bunları da e, söylüyoruz arkadaşlar. Onun dışında bir de bahsettiğim için ders çalışma programı, ders çalışma ortamıyla alakalı bir e, içerik olursa bununla ilgili yardımcı olmaya çalışırım tabii sizlerle. E, şimdilik videom bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.